Merhabalar, ben kardiyoloji anabilim dalından doktor öğretim üyesi Ercan Akşit. Bugün size kardiyovasküler fizik muayeneyi anlatacağım. Fizik muayeneye başlamadan önce ellerimizi yıkıyoruz. Hastaya belden yukarısının çıkarılmasını söylüyoruz. Ve hastaya yapacağımız işlemler hakkında bilgi veriyoruz. Hasta ilk defa muayeneye gelebilir, çekinebilir. O yüzden hastaya kardiyovasküler fizik muayeneye başlayacağımızı anlatıyoruz. Başlamadan önce fizik muayenemize hastanın vitallerini alıyoruz. Vitallerimizi kaydediyoruz. Onun dışında fizik muayeneye başlarken hastanın genel durumuna bir ilk bakışta kabaca bir bakmak çok önemli. Hastanın bilinç düzeyinin oryantasyon, kooperasyon durumunu not etmemiz çok önemli. Bazen hastalar bize geldiklerinde oturur pozisyonda dururlar. Bu genelde ciddi bir nefes darlığının olduğunu ya da otururken göğüs ağrılarının geçtiğini tarif eden bir kısım hasta olur. Onlar da perikard gibi bir ayırıcı tanıya bizi götürebilir. Tabii fizik muayenemize inspeksiyonla başlıyoruz. İnspeksiyonla başladığımızda hastanın cilt rengi, konjonktivalarındaki soluk olup olmadığı bize yine anlatacağı şikayetler içinde bize ayırıcı tanıya yönlendirecek önemli bulgular oluyor. Göğüs duvarında herhangi bir deformitenin olup olmadığı, özellikle bir skar izini görmemiz daha önce geçirilmiş bir kardiyak cerrahi hakkında bize bilgi verebilir. İnspeksiyonda başka baktığımız bulgular periferikteki kapillerin soluk ya dolgun olmadığı ya da siyanoz olup olmadığı. Genelde bize siyanozu periferik ve santral siyanoz diye ikiye ayırıyoruz. Bir hastayı periferini ısıttığımız zaman morarma düzeliyorsa bize daha çok periferik siyanoz olduğunu, ama periferlerini ısıtmamıza rağmen hala siyanoz geçmiyorsa bu bir santral kökenli bir siyanoz olduğunu bize düşündürüyor. İnspeksiyonda baktığımız yine şeylerden biri jugüler venöz dolgunluk. Jugüler venöz dolgunluğu hasta 30 ya da 45 derecede olacak şekilde boynu herhangi bir tarafı doğru dönük olacak şekilde bakıyoruz. Genelde jugüler venöz dolgunluk arterlerden farklı olarak inspeksiyonu kolay, palpasyonu daha zordur ve karna basınç yaptırdığımızda venöz dolgunluğun arttığını görebiliriz. Onun dışında palpasyona geçersek kalbin palpasyonunda genelde biz kalp tepe bulmak için kullanıyoruz. El ayağımızla midklavikular hattın 5. interkostalle birleştiği yer genelde erkeklerde meme başının altına denk gelir. Oradaki 2-3 santimetre kare alanı kapsayacak şekilde normal insanda kalp tepe atımı oradadır. Onun biraz sol aşağı kayıyor olması bize sol ventrikül hipertrofisi gibi patolojileri düşündürebilir. Yine elimizi koyduğumuzda tril alıyor olmamız muayenede göreceğimiz bir üfürümün şiddetinin en az 4/6 veya üzerinde olduğunu bize düşündürebilir. Perküsyonu da genelde az kullanılmakla beraber perküsyonu kalbin sınırlarını belirlemek için, madde aldığımız yerlerde belirlemek için kullanıyoruz. Ve en önemli fizik muayene bulgumuz olan kardiyolojide oskültasyon. Oskültasyon yaparken stetoskopumuzu kullanıyoruz. Stetoskopumuzun bir çan, bir diyafram kısmı var. Diyafram kısımlarını daha çok yüksek frekanslı sesleri duymak için, çan kısmını ise S3, S4 gibi daha düşük frekanslı sesleri duymak için kullanıyoruz. Biz oskültasyonu çok kafamızda çok iyi anlayabilmemiz için şunu bilmemiz lazım. Kalbin o seslerin ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Kalpte S1, S2, S3 ve S4 sesleri oluşuyor bildiğiniz üzere. S1 daha çok atrioventriküler kapakların kapanma sesi. S2 aort ve pulmoner kapağın kapanma sesi. S3 diastolde hızlı dolus safhasında ventriküler kanın hızlı dolmasından dolayı oluşan ses. S4'te atrial kontraksiyonun duyduğumuz ses olarak belirtiyoruz. Ve bu oskültasyonu yaparken şunu da bilmemiz lazım. Kalbin o kapaklarda en iyi duyulan yerleri var. Yani bir aort kapağa bağlı patolojiyi duymak için en iyi duyulduğu yer, yani aortada sternumun sağ sternal kenarın için ikinci interkostal aralıkla birleştiği yerden oskültasyonumuzu yapıyoruz. Aort kapağı en iyi şekilde duyabilmek için. Pulmoner kapağın en iyi duyulduğu yer, yani pulmoner odak sol sternal kenarda ikinci interkostal alanın tam birleştiği yer olarak oluyor. Üçüncü, dördüncü interkostal aralık Erb aralığı olarak geçiyor. Dördüncü interkostal aralık bazen bazı kaynaklarda beşinci interkostal aralıkla sternumun birleştiği yer triküspit odağı, midklaviküler hatla beşinci interkostal aralığın birleştiği yerde yine bize mitral odak olarak biliniyor. Yani biz bunları sırasıyla oskülte ediyoruz ve en iyi duyduğumuz yerdeki sesi, çünkü sizin bir odakta duyduğunuz sesi başka bir odakta daha az şiddet duyabilirsiniz. O yüzden en iyi duyduğumuz odaktaki üfürüm bize asıl patolojinin olduğu yer olarak karşımıza geliyor. Genelde S1 ve S2 anlayabilmek için, yani sistolik lup dup sesine kulağımız alışmadıysa oskültasyonumuzu yaparken karotis nabzına ya da radyal nabza elimizi tutarak Tam nabızla beraber olan üfürümü sistolik üfürümler, nabızdan hemen sonra duyulan üfürümleri de diastolik üfürümler olarak adlandırıyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere atrioventriküler kapaklar kapandığı zaman ventrikülde kan hızlı ejeksiyon süresi başlıyor ve perifere gelen nabız olarak alıyoruz. Yani o sistol fazında nabızı aldığımızda o sistolik, o safhada duyduğumuz patolojik üfürümler sistolik üfürümler olarak adlandırıyoruz. Yine S1 ile S2 arasında duyduğumuz bu sistolik üfürümler genelde aort darlığı ya da pulmoner darlıkta ya da mitral yetersizliği veya triküspit yetersizliğinde duyuyoruz. Eski yani aort ve pulmoner kapağın kapanıp atrioventriküler kapağın açıldığı durumda, yani ventrikülün içine hızlı doluş olduğu zaman bu sefer de tam tersine aort yetersizliği ya da pulmoner yetersizlikteki üfürümü duyuyoruz ya da mitral darlığı ya da triküspit darlığındaki diastolik üfürümleri duyuyoruz. Bu ne zaman oluyor? Hemen nabızdan sonra, yani S2 ile S1 arasındaki patolojileri bize ifade ediyor. Yine kardiyovasküler fizik muayenemizi bitirmeden önce tabii ki hastanın periferik nabızları da bizim için çok önemli. Karotis nabzını, brachial nabzını, radyal nabzını, popliteal nabzını, tibialis anterior ve dorsalis pedis nabızlarını alıyoruz. Orada şiddeti, dolumu süresine göre bize çeşitli hastalıklar hakkında bilgi veriyor. Yine son fizik muayenemizi bitirmeden önce periferde ödemi görebiliriz. Bu ödem de, pretibial ödem de genelde bize kalp yetersizliği gibi bir hastalık hakkında bize bilgi verebilir. Pretibial ödeme bakmak için elimizi bir 15 saniye kadar tutuyoruz. Çektiğimizde bazı kaynaklar derinliğine, bazıları da süresine göre 1 pozitiften 4 pozitife kadar sınıflandırıyor. Eğer 2 milim kadar çöktüyse bu 1 pozitif, 4 milim kadar çöktüyse 2 pozitif, 6 milim kadar çöktüyse 3 pozitif, 8 milim kadar çöktüyse 4 pozitif deniyor. Ya da 15 saniye o bıraktığımız gode kalıyorsa 1 pozitif, 30 saniye kalıyorsa 2 pozitif, 45 saniye kalıyorsa 3 pozitif, yani 1 dakikanın üzerinde kalıyorsa da 4 pozitif olarak sınıflandırılıyor. Yine kardiyovasküler sistem muayenesini umarım hasta üzerinde de hep beraber pratik etme şansımız olur.